Belki konuşturacaklar.
Ne öldürürdüm ne de Amerikalı'nın eline bırakırdım. Oradan canlı çıkması için elimden gelen her şeyi yapardım.
Yapabileceğim oydu. Onu yaptım.
Birlikte yapabileceklerimize bir bakalım. Ne dersin? Belki birlikte daha iyi işler yapabiliriz.
Eyvallah.
Bunlar bizim kanımıza susamış. Memleketi karıştırmalarına izin vermiyorum diye öz evladımı bana düşman ettiler.
İkimizin de sorulacak hesabı var Tatar Ahmet. Hele anlat ki daha fazla beklemeyelim.
Dernek göstermelik. Her işlerini buradan idare ediyorlar. İşin başında Tufan diye bir şerefsiz var. Etrafına özellikle genç, cahil çocukları topluyor. Zeki olanlara eylemden sonra dezenformasyon yapmak için bilgisayar öğretiyorlar. Ailesinden, yakınlarından kayıp yaşamış, kin ve nefret içindeki gençlerden seçtiklerini canlı bomba yapmak için özel bir eğitimden geçiriyor. Kendini öldürecek kadar gözü dönmemiş olanları ayırıp patlayıcı eğitimi veriyorlar.
Gidip bakalım. Ne anlatıyorlarmış.
Burası siz gibilerin geleceği yer değil. Yanlış gelmişsiniz arkadaşım.
Doğruyu yanlışı senden mi öğreneceğim lan?
Tufan nerede?
Yaşlısın. Tufan seni alır götürür. Uzaklaş bence.
Bunlar buradan sağ çıkmayacak. Haydi.
Abinin intikamını almak istiyordum. Fırsat ayağıma geldi. Bu mafya bozuntuları emperyalizmin tetikçiliğini yapıyorlar. İntikamını almaya hazır mısın? Heh, hazırım.
Hamza! Arka tarafı tutun. Oradan kaçmasınlar.
Delikanlı, bu sis hiç hoşuma gitmedi. Ateş etmeyi niye kestiler?
Canlı bomba.
Sen kaç yaşındasın delikanlı? Kendinden büyük bomba kuşanmışsın.
Abimi öldürdüğünüz yaştayım. Hesabını sormaya geldim.
Hesabını git Tufan'dan sor. Abini öldüren o.
Boşuna dil dökmeyin. Kurtuluşunuz yok.
Bak delikanlı, burada sana sıkardım ama anana babana abinden sonra evlat acısı yaşatmak istemem. Gel vazgeç.
Benim için artık dönüş yok.
Ölmek hiçbir intikamı çözmez. İzin ver sana yardım edelim.
Yapmazsam yaşatmazlar beni.
Seni de aileni de nerede istiyorsan yaşatacağız. Anlaştık mı?
Hatırladın mı lan beni it? Ben seni hiç unutmadım. Hiç de unutmayacağım.
Tufan'da kumanda var. Engel olun ona.
Sakin ol. Derin bir nefes al. Merak etme, kurtaracağız seni.
Abi kurtarın beni.
Bak, kumandayı almışlar. Sakin ol, seni buradan çıkartacağız, tamam mı?
Patlatsana lan korkak şerefsiz. Abini bunlar öldürdü.
Ulan şerefsiz. Bizim çocuklarımıza kıydın. Bu garibanların aklına girip onlara kıydın. Kolaysa kendine kıy. Giy lan şunu. Çocuğa korkak diyordun. Bir de seni görelim bakalım. Ne oldu lan? Hı? Tırstın mı? Bas lan düğmeye. Bas düğmeye. Bassana lan! Hepimiz buradayız. Kendi canına kıymak ne kadar kolay görelim. Bas hadi hepimiz havaya uçalım. Bas!
Canımı bağışlayın. Bildiğim her şeyi anlatırım.
Bugün yapılan kalleşliğin emrini kim verdi?
Cemil Abbas.
Onun ne işi var İstanbul'da?
İstanbul'a gelme riskini göze aldıysa önemli işleri var.
Eylemleri şehirlere kaydırma stratejisiyle birlikte bomba eylemleri önem kazandı. Araçla yapılan eylemler gibi. Ama gerekli malzemeyi bulmak artık çok zorlaştı.
Gübre meselesini diyorsun.
Cemil Abbas gübre işini halletmek için İstanbul'a gönderildi.
Bu durumla Hüsrev Bozdoğan'ın ne alakası var? Onun mekanı kullanıldı.
Bozdoğanlar uzun yıllardır tıbbi malzeme sağlıyorlar. Artık gübre işini de onlar temin edecek.
Şerefsizler.
Bildiğim her şeyi anlattım. Canımı bağışlayacak mısınız? Ha.
Sen milletin canını bağışladın mı ki? Şimdi biz senin canını bağışlarsak öldürdüğün onca insanın ahı bizi boğmaz mı? Hı? Götürün şunu.
Lan.
Bu delikanlıyı alın. Ailesini bulun. Bizim evlerden birine yerleştirin. Bundan sonra ailesi benim korumamın altında.